Değerli kardeşlerim.
She, she's not Spanish. İspanyol değil bu arada. Rus vatandaşı ama.
Öyle mi?
Aynen.
He. Ama İs- İspanya'da mı tanıştınız?
Yok, Malta'da tanıştık. Bizim hikaye çok uzun abi.
Öyle mi? He. <laughs> Aşk hikayesi.
<laughs>
<laughs>
Atina'da da yaşadık bir ara.
Öyle mi?
Aynen. Son altı ay Barcelona'daydık.
He, ışık yalnız ne oldu biliyor musun Kaan? Işık ters oldu.
Yer mi değişiyor?
Evet sen ya şöyle gel. Işık gelmedi çünkü ışık ters oldu. Heh, heh, tamam.
Life is very important abi.
Hı.
Suyumu da alayım da.
Al al. Şimdi değerli kardeşlerim. Ee, Kaan kardeşimiz, ismini unutmuyorum benim oğlum ismi olduğu için. Ziyaretime geldi. Yani hayal değilim, en azından Kaan görmüş olur. <laughs> Ziya- Evet, evet, evet.
Hep sesten biliyorduk ama
Sen şimdi ev arıyorsun. Kaan'cığım bayağı bir yıpranmış, ev arıyor. Bin kilometre mi yaptın bugün?
üç üç günde bir bin kilometre yaptım aynen.
Bin kilometre yaptın.
Bütün Muğla'nın ilçelerini, işte köyleri, internetten çıkarttık ilanlarımızı.
Hmm. Evet, evet, evet.
Hepsine tek tek gittik elimizden geldiğince.
Evet, evet. Şimdi ne yaptın? Fethiye'de mi sen en yakın sana şey, kafana uygun?
Şimdi Fethiye, Datça'da bir seçeneğimiz var. Belki Marmaris olabilir. Yani birkaç seçeneğimiz var.
Hmm.
Bir döneceğiz Bodrum'a.
Hmm.
Değerlendireceğiz onu.
Hmm.
Yarın akşama kadar da karar vermiş oluruz.
Vereceğim. Hmm. Yani bu hafta bitireceğim bu işi.
Tabii tabii bu hafta bitiririz.
Bitireceğim. Orada kontratım bitiyor.
Aynen.
Hmm.
Çünkü bir de şimdi insanlarla konuşuyoruz, e, şey diyorlar hep işte İstanbul'dan arayan var, büyük şehirlerden arayan var. Sınırlar açıldığı an gelecekler, oradan yığılma olacak.
Şimdi ben onu soracağım.
<laughs>
Çok insan kiralık soruyor.
Evet.
Şimdi Kaan da bu işi bizzat yaşayan biri.
Hı hı.
Bana soruyorlar işte kiralık bulabilir miyiz? Ben de diyorum zor. Ha, var ama imkan dahilinde var.
Aynen.
İşte Kaan bunu birebir yaşıyor. İki buçuk demişler değil mi bazı yerde? E, tabii evine göre herhalde, bahçesine göre.
Yani bizim bizim bütçemiz ortalama bin beş yüz lira ama hani dedik evin durumuna göre işte bunu esnetebiliriz yukarı aşağı işte beş yüz lira bin lira olabilir diye düşündük ama ortalama bin beş yüz liralık bir şey arıyoruz.
Evet. Hmm, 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 hmm.
Yani şunu söyleyebilirim, tam kriterlere göre bir şey çok zor. <laughs> Tam nokta atışı bulmak çok zor.
<laughs> Evet, evet,
Ama işte biraz esnetme yaptığınız zaman kriterlerde güzel şeyler buluyorsunuz yani.
evet. Yani İlanda gördüğün gibi çıkıyor mu evler? İlanda gördüğün gibi çıkıyor mu yoksa farklılıklar var mı?
Valla İlanda gördüğün gibi de çıkıyor.
İlandan bakıyorlar çünkü herkes öyle yapıyor ya.
Ee, ama bazılarında nasıl söyleyeyim? Mesela biz bir yer gördük. Küçük aslında kriterlerimize göre çok uygun bir ev değil ama mesela oraya gittiğin zaman farklı hissediyorsun yani. Onu hissettik mesela.
Hmm,
O çok hoşumuza gitti. Böyle bahçesi falan kapalı. Zaten bir yoldan giriyorsun. Sadece üç tane eve gidiyormuş o yol.
hmm,
Hani adam bana telefonda tarif etti. Ben yola girerken e, göremedim, yol olduğunu göremedim. Öyle böyle sote bir yer yani, gizli bir yer.
hmm, hmm.
Hani muhteşem bir ev değil ama çok hoşumuza gitti. Bahçesi çok güzel. Ee, yani ilanlardakinden biraz farklı çıkabiliyor.
O niye olmadı?
O olabilir seçenekler arasında tabii.
Olabilir mi? Ha, iyi, iyi. Nerede o?
Yani Datça'da.
Datça'da. Hmm,
Datça'ya bir sekiz on kilometre falan. Ama güzel bir yerde yani.
hmm, evet.
Beğendik. Denize falan da yakın.
Hmm.
O da bizim kriterlerimizden biri.
Sen bu Dalyan'a falan gittin mi burada, biliyor musun buraları?
Dalyan'a valla çok gitmedik. Bir merkeze indik.
İndiniz mi? Ha.
Bir tane bu şeyin orada kanal mı var? Kanalın orada bir ev gösterdiler de çok yazlık bir ev yani, böyle biraz bungalov tarzıydı böyle.
Ha, kanal. Ya ora öyle. Ora, o. Hmm.
Çok uzun süre yaşanacak gibi değil. Biz en azından bir sene burada kalırız diye düşünüyoruz çünkü.
Senin plan ne?
<laughs> Bizim plan yani gitmeyi düşünüyorduk ama şu an e, her şey değişti işte.
Geri gideceğim mi diyorsun? Değişti mi?
Normalde ben işte bu aylarda vizeye başvuracaktım.
Hmm.
Malaga'ya dönecektik falan filan. Ama şimdi diyoruz şehrin bir numarası yok. Seyahat etmenin anlamı yok.
Anlamı yok.
Risk almaya gerek yok.
Virüsten dolayı değil mi? Değiştiriyorsun. Her şeyi değiştiriyorsun.
Aynen öyle yani. Çünkü bir hayat da yok artık. Şehre gittiğinde de eskisi gibi değil. Turizm de eskisi gibi değil.
Hmm.
Bir yeri seyahat ettiğinde onlar da eskisi gibi değil.
Hiçbir şey değil. Epey de olmayacak.
Şimdi bir de bir de net olmayan da çok şey var.
Evet. Doğru.
Yani işte sosyal mesafe diyoruz, hijyen kuralları diyoruz ama bu her yere gittiğinde değişebiliyor. Ee, yani onun içine düşmek istemiyoruz o yüzden.
Doğru doğru. Güzel bir karar.
Biraz daha dışarıda kalalım istiyoruz.
Hmm, evet. Benim yerim nasıl?
Vallahi gayet cool abi.
<laughs>
Direkt zaten tavukları tanıdım videolarda.
Tavuklar benim nasıl bir şey biliyor musun? Şimdi burada insan görmüyor bunlar. Benden başka kimse görmüyor.
Hı hı.
Oraya yaklaş. Hepsi korkudan tellere yapışıyor. Kimse görmüyor ki burada. Bir beni görüyor.
Hmm.
Her an bir misafirim geldi mesela. Bir, bir dedim hadi görelim dedi. Hatta bayandı. Eşiyle gelmişti. Yaklaştı. Ya Rabbim ya. Sanki tilki girdi. Yani şeylere yapışıyorlar korkudan. E, Tellere yapışıyorlar. Kimse görmedikleri için.
Chickens are afraid uh, people accept him.
Hmm.
And when you go them, they are <laughs> they are they are getting afraid suddenly.
Sen de meşhur yapayım. Türkçe bilmediği için arkadaşlar mecburen <laughs> öğrenecek.
Tercüme ediyoruz.
<laughs> Öğrenecek, öğrenecek. Evet Kaan'cığım ya ben de buraya işte geldim. Üçüncü sene düzeni kurduk. Sen ne yapacaksın peki? İş güç falan düşünüyor musun? Yoksa belli bir şeyin var.
Abi ben fotoğrafçıyım.
Öyle mi?
Aynen. Yani bizim bizim ikimizin de işi internet üzerinden.
Hmm.
Aynen. Yani yani stok fotoğraf işi var.
Nasıl bir şey bu?
Ee, onun dışında işte kompozisyon yaratıyorsun. Ee, o tarzda takılıyoruz.
Hmm, ticareti var yani bu işin.
Var var tabii. Yani biraz biraz e, profesyonel olmak lazım.
Hmm, farklı ben duymadım o. Duymadım, duymadım.
Biraz vakit harcamak lazım ama var yani, bir piyasası var.
Hmm. Ne hazırlıyor ben orayı anlamadım ya.
Yani bir kompozisyon hani fotoğrafta bir hikaye yaratıyorsun.
Bu insanlar duysun yani onun için diyorum. Biri mi söylüyor sen mi üretiyorsun?
Sen üretiyorsun.
Ben mi istiyorum?
Aynen. Sen üretiyorsun. Sen onu bir siteye koyuyorsun.
Örnekler misin onu mesela?
Misal veriyorum. Eee, sen bir web sitesi yapıyorsun tavuklarla alakalı.
Tamam. Ha, ha şimdi oldu.
Ben de oraya işte tavukla ilgili, kümesle alakalı fotoğraflar çekiyorum. Ama bunların biraz tabii ki profesyonel seviyede olması gerekiyor.
Hmm.
Bunları internete yüklüyorsun. Belli tagleri var, etiketleri var.
Hı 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 hı.
O etiketleri doğru koyman gerekiyor ki insanlar aradığında senin fotoğrafını görsünler.
Hı.
Yani fotoğrafın satın alındıkça da oradan para kazanıyorsun.
Hmm. Değişik bir sektörmüş. Zaten var ya ben insanlara şunu söylüyorum.
Ama bunun bunu yapan işte eskiler kazanıyor parayı. Şimdi biraz daha zorlaşıyor.
Önümüzdeki yılların en büyük şeyi zaten bir dijital ortamlar artık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dijital. Marketler, marketler Ankara Migros'ta vardı.
Bir deneme yapıyorlar.
Hı hı.
Avrupa'da var. Senin İspanya'da var mı bilmem. Avrupa'da var. Ne var? Kasiyersiz, elemansız market.
Var var aynen.
Var mı? Migros denemesini yapıyor. İki yıldır yapıyor.
Yapıyor yapıyor. Kullanıyorlar da ya.
Yani aktif değil tam. Sadece bir tane açmışlar kasa. Yani hani alıştırma, antrenman gibi alışverişini yapıyorsun.
Aynen.
Kendin koyuyorsun. Makine kendi tartıyor. Fişini veriyor. Paranı makineye veriyorsun. Bozduğunu veriyor.
Aynen ya da kartla koyuyorsun.
Gidiyorsun. Aynen yani artık dijitalleşme çok hızlı olacak. Öyle gözüküyor.
Evet evet.
Ve en önemlisi gıdaya dönecek.
Aynen.
Gıdaya dönecek.
Yani aslında bizim bir amacımız da o. Şimdi Şimdi insanlar eee, işin şu kısmını değerlendiriyor.
Bahçeyi evet.
Sağlık kısmı. Ama birçok uzman diyor ki daha sabah olmadı. Hani sağlık kısmı geçecek, bir de bunun ekonomik kısmı var.
Asıl o.
Şimdi şehirde fiyatlar e, belki tavan yapacak. Ben böyle bir beklentim var kişisel olarak söyleyeyim.
Olacak doğru.
E, bir de ne yediğini ne içtiğini bilmeyeceksin yani. Nereden geldiğini bilmeyeceksin. Hani o noktada e, kendi istediğimiz gibi üretelim.
Üretelim bahçemde diyorsun.
Kendi istediğimiz gibi ekelim istiyoruz. Ne yediğimizi bilelim.
Ama zor, sana söyleyeyim. Bahçe ektin mi hiç?
Hiç ekmedim.
Vallahi zor.
Valla doğrudur.
<laughs> Bana zor biliyor musun? Ben şurada bir kendime yer yaptım, bahçe yaptım. Ya ben tabii ben e, anlattım herkese de Etimesgut zaten köydü. Bizim o zaman da bahçemiz vardı. Ama tabii bizim yaş şimdi benim kırk sekiz oldu.
Hatırlıyorum abi.
Şimdi bel yapıyoruz ya mesela.
Hı hı.
Sonuçta ben makine sokacak halim yok. Ki burada ben makine soktum.
Hı hı.
Komşuya rica ettim. Dedim ki traktörle şöyle dedim bir şurayı dedim hani bir ne diyorlar ona, arkadaki şeyle kazdı.
Aynen.
E, yürüdü. Yani bel yaptı. Makineyle bel yaptı. E, ben de işte nacakla şunu şey yaptım. Ufaladım. Bahçe ekeyim dedim de kardeşim. Eğil kalk, eğil kalk falan filan. Sulama habire yapman lazım. İlgi istiyor baya baya yani.
Öyle.
Tavuklardan koruman lazım. Tavuk varsa mutlaka çevireceksin. Tavuklar iki dakikada hallediyor.
Hı hı.
Yani tavuğun olduğu yerde olmuyor. Mutlaka çevireceksin onu.
Aynen.
Vallahi ben yarıya kadar getirdim. Biraz domates aldım. Biraz biber aldım. Biraz patlıcan aldım.
Bizim de istediğimiz böyle kendimize kadar ya.
Ne yapacağım biliyor musun? Minik bir sera yapacağım. Serası olmuyor. Bu bölgelerde olmuyor.
Sera yapılır aynen.
Şey ya, su borusundan yapıyorlar.
Aynen bu YouTube'da izledim yine.
Ha, görürsün su borusun.
Ufak sebze yatağı yapıyor. Onun üstünü kapanır açılır şekilde.
Hı. Su borusunu büküveriyor şöyle. Yere iki tane demir sapla.
Aynen.
Su borusunu bük.
Aynen.
Naylonu üzerine geçir. Oluyor yani.
Bakalım onların hepsini deneyeceğiz işte.
He, o da oluyor. Güzel oluyor yani. Değerli kardeşlerim.
Hı?
Kaan kardeşim geldi. Ee, onunla şöyle bir sohbet yapalım. Yapıyoruz da. Ee, ama kızımız konuşamıyor. <laughs> Tercüme et.
Dil, dilsiz de değil abi.
<laughs> Konuşamıyor.
Like you can you can speak.
İletişim no. <laughs> Öğrenecekmiş abisi. <laughs> Öğrenecekmiş inşallah. Ne zamandan beri? Yeni, yeni değil mi geliş daha Türkiye herhalde?
Yani birkaç defa daha geldi daha önce ama hani böyle yaşamaya diye işte yeni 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 geliyor aynen.
Ha, durmadım zaten. Yaşamaya değil değil mi? Ha.
Ya iki, iki aydır falan Türkiye'deyiz birlikte.
Hmm. Türkçe zor mu geliyor? Bir sorsana.
Turkish is difficult for you.
No, it's Logical language, I think.
Çok mantığa dayalı diyor. Zor değil diyor.
Değil değil mi?
Aynen.
Ha. Öğrenirsin. Çok insan öğrendi. Öğrenirsin.
You can you can learn it like
Ama İngilizce konuşmamanız lazım. Değil mi? Sen daha iyi bilirsin. Sen, seni Türkçe'ye çok yönlendirmen lazım.
yani <laughs> uh, I I always need to speak with you, like speak Turkish with you, not speak English.
Yani. Tabii tabii. Hmm. Yani böyle bir güzel sohbet yaptık Kaan'cığımla. Ee, siz de izleyin istedik. Güzel bir şey olduğuna inanıyorum. En azından kiralık arayan kardeşlerimizin Kaan güzel bir örnek. <laughs> Kaç kilometreydi? <laughs>
Abi üç günde bir bin kilometre yaptım ya.
Yaptığı arayış içerisinde, evet öyle.
Belim tutmuyor artık.
Yani siz de ilan takibinden başka yolu yok arkadaşlar. İlla ki ilan takibi. Çünkü anlık çıkıyor, anlık tutuluyor. İlan takibi yapıp mecburen öyle yapmak zorundayız. Ha, şehir merkezinde bulursun da bizim gibi böyle sayfiye, bahçeli yer bulmak biraz sıkıntılı. Onun için de kesinlikle zaman ayırmanız gerekiyor arkadaşlar. Hepinize güzel günler diliyorum.
Saygılar.
Bay bay.
Bye.
<laughs>